Sosyal Hocam kanalından hepinize iyi akşamlar. Şimdi bu akşam sizlerle ne yapacağız? Daha önce bir seri başlattık biliyorsunuz. Tarih, coğrafya ve vatandaşlıkla ilgili. Sınavda çıkması muhtemel sorulara bakıyoruz. yirmişer soru çözüyoruz ve bunlar ünite ünite oluyor. Ee, tabii biz ilk videoda, bu ikinci videomuz. İlk videoda ne yaptık? İslam Öncesi Türk tarihine, özellikle Türk İslam tarihine bakmaya çalıştık. Bu videoda birinci beylikler ve ikinci beyliklerle Türkiye Selçuklu Devleti'ni, yani kısacası Türkiye tarihini ele alacağız ve sorular çözeceğiz. İlk sorumuza başlangıç yapıyoruz. Türkiye Selçukluları döneminde yaşanan gelişmelerinden hangileri Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlamıştır diyecek. Evet. Bunlardan hangisi Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlayacaktır? İlk Türk beylikleriyle mücadele edilmesi, Bizans ile Anadolu'da savaşlar yapılması, Haçlara karşı Anadolu'nun korunması. Evet, bunlardan hangisi Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlayacaktır? Ne dersiniz burası için? Şimdi bakın, İlk Türk beylikleriyle mücadele edilmesi Türkiye Selçuklu döneminde. Ya zaten hani onlar Türk beyliği. Anadolu'da belli yeri ele geçirmiş ve burayı Türkleştirmişler. Hani bu alanda mücadele etmek Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlayan bir etken olabilir mi? Olamaz. Bu seçenek gitti. Bizans ile Anadolu'da savaşlar yapılması, Bizans'tan toprak alınması, bu bölgelerin Türkleştirilmesi bir unsur olarak gösterilebilir. Ben bu yüzden bunu söyleyebilirim. Haçlara karşı Anadolu'nun korunması yine Anadolu'nun Türk yurdu olmasını sağlayan faktörler arasındadır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı iki ve üç. D seçeneğini söyleyenleri kutlarım. İkinci sorumuza devam edelim. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan beylikler bağımsızlıklarını ilan ederek bulundukları bölgeleri kendi adlarına yönetmeye başlamışlardır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Evet. Anadolu'da siyasi birliğin bozuldu. Bak ne yapmış? Anadolu'da kurulan beylikler bağımsızlıklarını ilan etmiş Köse Dağı Savaşı'ndan sonra ve bulundukları bölgeleri kendi adlarına yönetmeye başlıyorlar. O zaman siyasi birliğin bozulduğunu söyleyebiliriz. Siyasi birliğin sağlanması ne demek? Tek bir devlet çatısı altında geniş kitleler halinde yönetilmesi demek. Bu yüzden bozulduğunu sen buradan söylersin. Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkıldığı. Burada yıkıldığının bir unsuru yoktur. Sadece bir siyasi otorite boşluğu var ve burada da uçta bulunan Türkmen beylikleri kendi bağımsızlıklarını kuruyorlar. Beylikler arasında ekonomik rekabetin yaşandığı yukarıda herhangi bir iktisadi yarışın olduğu söylenmiş mi? Hayır. O zaman ben bunu da söyleyemem. Beylikler arası siyasi mücadele yaşandığı diyor. E yukarıda nerede var hani beylikler arasında şu mücadele oldu, şu toprak alındı, böyle oldu. Böyle bir ifade var mı? Yok. Bak buna göre sorularında çok dikkat etmeniz lazım. Yukarıda senden ne isteniyorsa sadece ne verilmişse onu alacaksın. Şimdi beylikler arasında siyasi mücadele var mı?
Normalde var ama parçada böyle bir mücadeleden söz konusu olmuş mu? Hayır. O zaman parça sana ne, ver, ne veriyorsa onu almak zorundasın. Mantığı budur. Yalnız bir A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Dikkat edelim. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı seferlerinin siyasi sonuçlarındandır? Dikkat edin, siyasi sonuç olarak bakmamız lazım. Şimdi Müslümanların şehirlerin yağlan, e, yağmalanması. Şimdi Müslüman şehirleri toplumsal, sosyal bir olaydır. Bu işin siyasi boyutu değildir. Gitti. Papa ve kiliseye olan güvenin sarsılması. Papa ve kilise işin dini boyutlarını oluşturacaktır. Bu yüzden siyasi bir unsur değildir. Bu da gitti. Türklerin İslam dünyasındaki itibarının artması işte bu siyasi boyuttur. Ben bunu kabul ederim. Katolik ve Ortodoks kiliseler arasındaki ayrılıkların daha da artması işin dini boyutudur. Avrupa'da ticaretle uğraşan burjuva sınıfının ortaya çıkması işin ekonomik boyutudur. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. Bir sonraki sorumuzda devam edelim. Dördüncü sorudayız. Yayına sonradan katılanlar olabilir. Sınavda çıkması muhtemel sorular kapsamında tarih sorularını çözüyoruz. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi birinci Kılıç Arslan döneminde ortaya çıkmamıştır? Bak, onun döneminde ortaya çıkmamış. Devletin merkezi Konya'ya taşınacak. Hangi olayla? Birinci Haçlı Seferi geldi. Kılıç Arslan karşı koymaya çalıştı. Ön, öncü birlikleri yendi ancak Büyük Haçlı Birliği'ni yenemedi. İznik kaybedildi. Devlet merkezi İznik'ten Konya'ya taşındı. Çaka Bey e, birinci Kılıç Arslan'ın damadıdır. E, da, pardon şöyle söyleyeyim. Birinci Kılıç Arslan Çaka Bey'in damadıdır. Çaka Bey kendisi Kılıç Arslan'ın kayınpederi oluyor. Bizans'ın kışkırtmasıyla Çaka Bey'i e, bir yemek sırasında zehirleyecek ve öldürecektir. Miryokefalon Savaşı'nın yapılması ikinci Kılıç Arslan döneminin bir gelişmesidir. Haçlarla savaşılması ve doğuya yönelip Malatya'nın kuşatılması yine birinci Kılıç Arslan döneminin önemli faaliyetleri arasındadır. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun fethiyle görevlendirilen Türkmen beyleri siyasi hakimiyeti sağlamak amacıyla aşağıdakilerden hangisini yapmış olamaz? Dikkat ederseniz bakın, siyasi hakimiyeti. O bağlamda bakman lazım. Anadolu'da yer adlarını Türkçeleştirmek bir siyasi unsur mudur? Dursun. Haçların mücadele etme siyasi askeri, Bizans'ın elindeki kaleleri alma siyasi askeri, Türkmenleri aldıkları topraklara yerleştirme işin siyasi boyutudur. Bak, aldıkları topraklara diyor. Fetihçi politikaları izleme yine temelinde bir siyasi askeri unsurdur. Anadolu'daki yer adlarını Türk, Türkleştirme işin bayındırlık faaliyetleri arasında gösterilir. Bu yüzden A seçeneği siyasi bir boyut değildir. Hadi bakalım devam edelim. Altıncı sorudayız. Canlı yayındayız. Tekrar söyleyeyim. Canlı yayında sorularımızı çözüyoruz. Yukarıda verilen beylikler ve hakimiyet bölgeleri eşleşimlerinden hangisi yanlıştır diyecek. Bakın harita tipli sorular da karşımıza bu dönemde gelebilir. Yani gerek lisansta gerek ön lisansta gerek e, orta öğretim sınavında. Bu tip sorulara da çok dikkat etmeniz lazım. Şimdi Ee, yukarıda verilen beylikler ve hakimiyet bölgeleri eşleşmelerinden hangisi yanlıştır? Artuklular, e, verilen bölge doğrudur. Mardin, Diyarbakır, Harput çevresi olacak. Saltuklar, Erzurum ve çevresi doğrudur. Mengücekler yine doğru. Çakabeyli, İzmir ve çevresi doğru. Ancak Danişmentliler yanlış verilmiş. Sivas ve çevresi unsurunda olacaktı. E, bu yüzden hani neredeyse Bursa ve çevresinde gösterilmiş. Danişmentlilerin hakimiyet bölgesi burada yanlış verilmiş. E seçeneği doğru cevabımız oldu. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Buna göre Türklerin Anadolu'daki faaliyetler arasında hangisi yoktur diyor. Bakalım. Anadolu'da Türkler tarafından yalnızca askeri yönden fethedilmiyor, sosyal ve kültürel yönden de Türkleştiriliyordu. E demek ki hani sosyal ve kültürel yönden hangisi yoktur diyor kısacası. Şimdi e, kale yapımı, e, bakın işin askeri, sosyal, kültürel boyutlar arasında görülür. E, kale yapımları özellikle Türkler tarafından yapılacak. Kervansaray bu işin güvenlik askeri boyutudur. Kervansarayların yapılımı işin ticaret boyutu olacaktır. Deniz ticareti kolonileri oluşturma. Türklerin Anadolu'yu fethetmesinin amaçları arasında deniz ticareti yoktur. İşin o kısmına geçtim. Deniz nerede? Türkler nerede? Türkler Anadolu'ya geldikten sonra denizle tanışacaktır. Denizle tanışmayan bir topluluğun deniz ticareti için bir bölgeyi fethetmesi beklenemez zaten. Yeni yerleşim yerleri kurma amaçlar arasında, yine bayındırlık faaliyetlerinde bulunma amaçlar arasında. Peki sizlere soru, Türk tarihinin ilk denizcisi kimdir? Lütfen yorum kısmına yazalım. Hadi bakalım. Bir sonraki soruyla devam edelim. Tabii benim sorularımla size gelen yayın arasında bir otuz kırk saniye fark var. Onu da ifade edeyim. Coğrafi olarak ilk kez Türkiye adı Bizans kaynaklarında aşağıdaki yerlerden hangisi için kullanılmıştır? Güzel bir soru, dikkat edin. Coğrafi olarak ilk kez Türkiye adı Bizans kaynaklarında aşağıdaki yerlerden hangisi için kullanılmıştır? Anadolu, Kafkasya, Orta Doğu, Orta Asya, Trakya. Evet, Sena Nur Çelik hocamız Çaka Bey dedi. Evet, ilk Türk denizcisi sorusu için. Ee, Çaka Bey, yine Huriye, Yasemin, Sibel, F'ye, Mehmet Şan, e, Mehmet Şah, e, yine Erkan, Tansu, Suzan, Yusuf. Tebrik ederim. Tüm hocalarımızı sorumuzun doğru cevabı ilk Türk denizcisi olan Çaka Bey olacaktı. Evet, coğrafi olarak ilk kez Türkiye adı Bizans kaynaklarında neresi için kullanıldı? Ne dersiniz? Anadolu, Kafkasya, Orta Doğu, Orta Asya, Trakya. Böyle bir soru gelirse lütfen en büyük çeldirici Anadolu olur burada, sizi düşürmesin. Bizans kaynaklarında ilk olarak coğrafi terim niteliğinde Türkiye adı Orta Asya için kullanılmıştır. Notlarınız arasında bulunsun, tamam mı? Böyle on bir on üçüncü yüzyıllardan sonra artık Anadolu için Türkiye ismi kullanılmaya başlanacaktır. İlk olarak Orta Asya. Unutmayın.
Bir sonraki sorumuza devam edelim. Anadolu beylikleri arasında en güçlü olan ve Anadolu Selçuklu Devleti'ne en çok uğraştıran beylik olarak kabul edilen Danişmentlilerin hakimiyet alanları arasında aşağıdaki yerlerden hangisi gösterilemez? Evet. Az önce sorduğum o haritalı sorunun bir farklı versiyonu. Çünkü bu tip sorular mutlaka çift yıllarda gelebiliyor. Bu yüzden dikkat etmeniz lazım bu tipte bir soruya. Ya söylediğim gibi harita eksenli sorulabilir ya da böyle yer mekan endeksli sorulabilir. Tokat, Kayseri, Amasya, Mardin, Malatya. Hani coğrafik olarak zaten birbiriyle eşleştirdiğiniz zaman bir tanesi dışta kalacaktır. Tokat, Kayseri, Amasya, Malatya bu civar etrafında zaten konuşlanacaktır Danişmentliler. Ancak Mardin ve civarında egemen olan Türk Beyliği Artuklulardır. Bu yüzden Mardin olamaz burada, değil mi? Devam edelim. İbrahim Öğretmen derste Türklerin Anadolu'yu hızla ele geçirdiğini gören Bizans İmparatoru bin yüz yetmiş altı yılı Eylül ayında ordusuyla Eğirdir Gölü kenarında Sultan Dağı bölgesine geldi. Ani baskınlarla Türkler tarafından yıpratılan Bizans ordusu ağır bir yenilgiye uğratıldı şeklinde anlattığı savaş aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet, bu savaşımızın adı neydi? bin yüz yetmiş altı yılında burada ikinci Kılıç Arslan döneminde gerçekleşen ve Anadolu'nun bir Türk yurdu olduğunu kesinleştiren Mirio Kefalon Savaşı'ydı. Dandanakan Savaşı, Büyük Selçuklu ile Gazneli arasında gerçekleşecek bu savaşın kazanılmasıyla beraber de Selçuklular bağımsızlığını kazanacaktı. Malazgirt Savaşı, Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında Anadolu'da gerçekleşen e, özellikle hükümdarlar arasındaki ilk savaştır. İlk savaş Pasinler'de, hükümdarlar arasındaki ilk savaş ise e, Malazgirt Savaşı'dır. Bu savaşın kazanılmasıyla Anadolu'nun kapıları Türklere açılacaktır. Peki Büyük Selçuklu ile Bizans arasındaki ilk savaş hangisiydi? O da Pasinler Savaşı'ydı. Köse Dağı Savaşı da Moğollarla e, burada Türkiye Selçuklular arasında gerçekleşen bir savaş olacaktı bin iki yüz kırk üç yılında diyelim. Devam edelim. Selçuklu Adalet Teşkilatı bütün Orta Çağ Türk İslam devletlerinde olduğu gibi sistematik bir yapıdaydı. Türkiye Selçuklu Devleti'nde örfi davalara bakan kişi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet. Türkiye Selçuklu Devleti'nde örfi davalara bakan kişi hangisidir diyor. Şimdi Divan-ı Mezalim başkanlığını sultan, sultanın yaptığı özellikle yüksek yargı, yüksek mahkeme görevi gören e, önemli böyle devlet e, böyle devleti ilgilendiren önemli böyle e, husustaki davaların görüşüldüğü bir nokta olacaktır burası. Emir-i Dat bu sorunun doğru cevabıdır. Örfi davalara bakan ve örfi hukukun başında özellikle şekillenen bir kişi olarak. Darül Adıl e, burada adalet evi manasında kullanılıyor Türkiye Selçuklu Devleti'nde. Kadıl Kudat burada e, özellikle şer'i hukukun başında görülüyor. Bir de Kadı Leşker var. Bu da askeri davalara bakacaktır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B seçeneği.
Bir sonraki sorumuza gelelim. Türkiye Selçuklularında bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Selçuklu sikkeleri İlhanlı paralarına göre ayarlanmış. Daha sonra bu sikkeler Moğollarca basılmaya başlanmıştır. Bu durum unsurlarından hangilerinin bir göstergesidir? Bakın bu tip sorular e, tehlikeli sorulardır. Bunlara dikkat edin. Kolay gibi görünür ama e, iyi bir şekilde özümsemeniz gerekiyor sorunun niteliğini. Buna dikkat edin. Şimdi Selçuklu sikkelerinin geçerliliğini yitirdiğini. Halbuki burada diyecek ki Selçuklu sikkeleri İlhanlı paralarına göre ayarlanıyor. Daha sonra bu sikkeler Moğollarca basılmaya başlanıyor. Geçerliliğini yitirmiyor. Sadece basan ve ayarlama usulü değişecektir. Bu yüzden sen bu birinci seçeneği burada söyleyemezsin. Selçuklu Devleti'nin yıkıldı. Hayır, burada Selçuklu yıkılmıştır. Tamamen ortadan kalkmıştır. Bu gibi unsurlara da ulaşamaz. Bu yüzden bu gibi e, ifadede ulaşılacak bir seçenek değildir. Merkezi otoritenin bozulduğunu bir göstergesidir. Senin paranı başka bir devlet basıyorsa, başka bir devlet kendine göre yani o e, içindeki gümüş veya altın oranını belirliyorsa bu senin otoritenin bozulduğunun temel bir göstergesi olacaktır. Bu yüzden B seçeneği doğru cevap, tamam mı? Dikkat edin. Çok dikkat edin bu, bu tip sorularda. Düşürmesin. Zaten hani biz bilgi sorularını da yapıyoruz. Ya biliyorsan yapıyorsun. Bizim K P S S formatında en fazla zorlandığımız yorum sorularıdır. Yani yorumları çok basit alırız ama e, özellikle ÖSYM'nin sorduğu yorum soruları bazen çok böyle hmm, çetrefilli olabiliyor. Ona çok dikkat edin. Hani sizi o taraftan vurmasın. Devam edelim. Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılması sürecinde aşağıdaki gelişmelerden hangisinin gerçekleştiği savunulamaz? Bak, yıkılması sürecinde diyor. E, yıkılması süreci bin iki yüz kırk üç Köse Dağı Savaşı sonra akabinde hani bin üç yüzlere kadar hani bir varlığını devam ettiriyor. O yüzyılları, o zaman dilimine esas alacaksın. Ona göre dikkat et, tamam mı? Şimdi Köse Dağı Muharebesi'nin gerçekleşmesi diyor A seçeneğinde. E, zaten bin iki yüz kırk üç yıkılış sürecine götüren bir e, unsurdur. Anadolu Moğol hakimiyetinin geçmesi yine yıkılış sürecidir. Baba İshak isyanının gerçekleşmesi, Baba Aylar ayaklanması. Önce Baba İlyas sonra Baba İshak yine yıkılış sürecinde gerçekleşen unsurlardır. Anadolu'da bağımsız beyliklerin kurulması yine yıkılması sürecindeki unsurlar arasında. Ancak Haçlı seferlerin başlaması Selçuklu Devleti'nin kurulduğu, Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulduğu yıllarda gerçekleşecek. Hatırlayın, ilk hükümdar kimdi? Kutalmışoğlu Süleyman Şah'tı. Ondan sonra birinci Kılıç Arslan tahta oturacaktı. Zaten birinci Kılıç Arslan döneminde birinci Haçlı Seferi karşılanıyor. Yani kuruluş yıllarını ilgilendiren bir unsurdur. Bu yüzden E seçeneği yıkılması sürecinin bir unsuru değildir. Devam edelim. Şimdi bakın. Yukarıda yer alan fetih hareketleri için söylenebilecek ortak yargıya bakmam lazım. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Antalya fethediliyor. İzzettin Keykavus döneminde Sinop fethediliyor. Alaaddin Keykubat döneminde Alanya fethediliyor. Antalya, Sinop, Alanya. Özellikle üç tane böyle liman kenti. Ee, hani Anadolu'da ticareti böyle gerçekleştirmek ve onu biraz daha zenginleştirmek için de çok önemli noktalar. Şimdi ben ortak yargı olarak bunlar için ne söyleyebilirim? Ticareti geliştirmeye yönelik fetih hareketleri izlenmiştir. Olabilir mi? Olabilir.
Sömürgecilik faaliyetleri desteklenmiştir. Sömürgecilik Türklerde yok. Anadolu eyaletlere ayrılmıştır. Yukarıda bir eyalete ayrılıp ayrılmadığı konusunda bilgi yok. Açık denizlere seferler düzenlenmiştir diyecek. E, sefer unsuru yok sadece. E, buradaki liman kentlerini fethediyorsun. E, Akdeniz ticareti canlandırmak istenmiş. Tamam, Antalya Akdeniz'de. Alanya da Akdeniz'de. Ancak üçü için ortak Sinop Karadeniz'de. Bu yüzden ortak söyleyemez. Ya keşke şu A seçeneğini buraya koysaydım ya. Değil mi? Pardon, E seçeneğini A'ya koysaydım. <laughs> Hani genelde de ÖSYM böyle yapar yani. Böyle e, hızlı okumaya bağlı düşürmekte e, iyi noktada gidebilir. Burada biraz kolay tutmuşuz. Neyse. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Tekrar söylüyorum, Sinop Karadeniz'de olduğu için e, ortak bir yargıda kullanılamaz. Devam edelim. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde Anadolu'yu bayındır hale getirme ve devlet ihtişamını arttırmaya yönelik birçok mimari faaliyet gerçekleştirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti döneminde yapılan bu faaliyetler arasında saray ve köşk yapılarından biri değildir? Türkiye Selçuklu Devleti için düşünmemiz gerekiyor. Kuda, e, Kubadabat Sarayı, Alaiye Sarayı, Haydarbey Köşkü, İshak Paşa Sarayı, Hızır İlyas Köşkü. Bunlardan hangisi Türkiye Selçuklu Devleti döneminde değildir? Hangisiydi? İshak Paşa Sarayı'ydı değil mi? Klasik dönem mimarisinin nitelikleri üzerinde şekilleniyor. Ee, özellikle Osmanlı Devleti döneminin bir eseridir değil mi? Bu yüzden Türkiye Selçuklu Devleti döneminde değil. Bu soruya bakalım. Biraz farklı bir kalıpta soru. Ee, ama bakalım bu soruya vereceğiniz cevabı gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi Yunus Emre'nin burada bir sözü var. Ne demiş? Sular hep aktı geçti. Kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan, tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Şimdi Türkiye Selçuklu döneminde yaşayan Yunus Emre'nin sözlerinden yola çıkarak bu Türkiye Anadolu Selçuklu Devleti yönetimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet. Demokratik bir yönetim anlayışı vardır. Gücü elinde bulunduran her komutanın hükümdar olma hakkı vardır. Devlet eyaletlere ayrılarak yönetilmiştir. Anadolu Selçuklu Devleti kültür ve edebiyat alanında altın çağını yaşamıştır. Devlet monarşik yönetimle idare edilmektedir. Evet, ne dersiniz bu soru için? Şöyle verdiğiniz cevaplara bakıyorum. B seçenekleri geldi. Gücü elinde bulunduran her komutanın hükümdar olma hakkı vardır diye. Allah Allah. Dikkatli bakın. Sular hep aktı geçti, kurudu vakti geçti. Nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Ağırlıklı olarak B, D ve E seçenekleri geldi. Şimdi bak, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yönetimiyle ilgili diyor. E bak, hanlık, sultanlık bunlar nedir? Yani tekil yönetimdir. Tek kişinin yönetim unsurudur değil mi? Bu da monarşinin bir göstergesi olacaktır. E, devletin monarşik yönetimle idare edildiğinin bir göstergesi olacak. Çok dikkat edin bu tip sorulara. Ya zaten içinde han, sultan verilmiş. Bir de yönetimiyle ilgili hangisine ulaşabileceğini sorulmuş. E, han, sultan, hanedanlık bunlar monarşinin göstergeleridir. Bu yüzden devletin monarşik yönetimle idare edildiğinin bir göstergesi olur. Devam edelim. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Şimdi Anadolu tarihi için önem arz eden yukarıdaki savaşlarda Selçukluoğulları başında bulunan hükümdarlar aşağıda verilen seçeneklerin hangisinde doğru bir şekilde eşleştirilmiştir diyor. Malazgirt Savaşı'nda, Miryokefalon Savaşı'nda ve Kösedağ Savaşı'nda. Ne dersiniz? Bu savaşlardaki komutanlarımız kimler? Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir, Sultan Alparslan döneminin önemli bir savaşı olacak. Anadolu'nun kapılarını Türklere açacak. Miryokefalon Savaşı. Az önce bununla ilgili bir soru çözmüştük zaten. İkinci Kılıç Arslan döneminin bir siyasi askeri gelişmesidir. Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu kesinleştirecek ve Kösedağ Savaşı genç hükümdar ikinci Gıyasettin Keyhüsrev döneminin bir askeri siyasi gelişmesidir. Bu savaşın kaybedilmesiyle de e, Anadolu Moğol hakimiyetine girecektir. Moğolların e, Türkiye Selçuklu Devleti'ni tamamen hükümranlığı altına e, koyduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden Alparslan, ikinci Kılıç Arslan ve e, ikinci Gıyasettin Keyhüsrev A seçeneği doğru cevap. Bir sonraki sorumuza gelelim. Türkiye Selçuklu Sultanı birinci İzzettin Keykavus döneminde bazı gelişmeler şunlardır. Kıbrıs Krallığı ile yaptığı anlaşmayla Avrupalı tüccarların Kıbrıs üzerinden Anadolu'ya gelmelerini sağlamış, Venedik'te tic- Venediklere ticari kolaylıklar verilmesini sağlamış, Sinop'u ele geçirip şehri bayındır hale getirmiş ve burada ilk Selçuklu tersanesini yaptırmıştır. Şimdi buna göre birinci İzzettin Keykavus dönemiyle ilgili olarak yorumlarından hangileri yapılabilir diyecek. Evet. Şimdi ticaret yoluyla yabancı devletlerle iyi ilişkiler kurularak olası bir Haçlı ittifakının önüne geçmiş. Şey bak Kıbrıs Krallığı'na, Venediklere e, bu gibi ayrıcalık vermesinin temel sebebi olası bir Haçlı Birliği'nin önüne geçmek niteliğidir. Bunu söylerim. Katoliklere karşı Ortodoksları desteklemiş. Ya yukarıda mezhepsel olarak şunu destekledi, bunu destekledi, bunu yaptı, böyle bir ifade var mı? Yok. O zaman ikinci seçenek elenir burada. İmar faaliyetleri ülkesinin kalkınmasını sağlamış. E bak şehri bayındır hale getirmiş diyor. Onu da gördüm. Bu yüzden bir ve üç C seçeneği doğru cevap. Devam edelim. Son iki sorudayız artık. Şimdi de Kayseri'deki Koca Hasan, Kırşehir'deki Cacabey ve Konya'daki Karatay adlı Türkiye Selçuklu dönemine ait eserler aşağıdaki yapı türlerinden hangisi arasında sayılmaktadır diyor. Yukarıda da işte on birinci yüzyıldan itibaren Türklerin Anadolu'yu bir bayındır hale getirdiği, Beylikler ve Osmanlı mimarisinin o dönemde etkili olduğu, Anadolu Selçuklu sanat eserlerinin de özellikle Türk kültürü ve yerli kültürler üzerinde etkin olduğu söylenmiş kısaca. yirmi soru çözeceğiz. Son iki sorudayız bununla beraber. Darüşşifa, Medrese, Külliye, Kervansaray, İmarethane. Evet. Cacabey, Karatay, bunlar bir de Koca Hasan. Bunlar Darüşşifa mıdır, medrese midir, külliye midir, kervansaray mıdır, imarethane midir? Bunlar medreselerdir değil mi? Anadolu'daki Selçuklu döneminin önemli medrese yapıları arasındadır. Harikasınız. Çoğunuza B seçeneğini söylemişsiniz. Ve son sorumuza gelelim.
Türkler üç tarafı denizlerle çevrili Anadolu topraklarına yerleşmeye başladıkları andan itibaren denize yönelmeye ihtiyacı duymuşlar ve Türk denizciliğinin gelişim süreci başlatmışlardır. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan denizci Türkmen beyliklerinden biri değildir diyor. Menteşeoğulları, Dulkadiroğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Kayısıoğulları. Bunlardan hangisi Anadolu'da kurulan denizci Türkmen beylikleri arasında gösterilemez? Bu arada aramızda sosyal bilgiler Ö A B T e, sınavına girecek hocalarımız olabilir. Onlar için söyleyeyim, saat yirmi ikide. Tabii ben önce yaka mikrofonu düzeltmeye çalışacağım. Çünkü şu an yaka mikrofondan konuşmuyorum. E, bu yüzden kayıtta büyük ihtimalle daha sonra dinleyenler sesi çok az duyacaklar. E, yaka mikrofondaki problemi halledip e, canlı yayın açacağım ve duyuracağım. Takriben ya yirmi ikide ya da yirmi iki on beşte bu yayın başlayacak. Sosyal psikolojinin ikinci bölümünü sizlerle işleyeceğiz. Evet, e, Menteşeoğulları, Saruhanoğulları, Aydınoğulları ve Karaisaoğulları. Burada doğru cevabımız Dulkadiroğulları bir e, Denizci Türkmen Beyliği değildir. Şimdi bu yayınla beraber ilk kez yayınımıza katılmış olanlar olabilir. Kanalımızda tarih, coğrafya, vatandaşlıkla ilgili genel tekrar dersleri ki tarih genel tekrarları bitirdim. Yine böyle sınavda çıkması muhtemel soruları çözüyoruz ve genel kültür denemelerini canlı yayınlarda çözüyoruz. Bunlardan istifade edebilmek için kanala abone olmayı, özellikle bildirimleri açmayı unutmayın ki böyle yayınlar geldiği zaman bunlardan istifade ediniz. E, bu videoların da P D F'lerini açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. E, yayına katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Gelecek yayınlarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.